Selam arkadaşlar. Bugün sizinle F C Mobile oynuyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar şimdi.
Ama ben bilgisayardan oynadığım için ekran birazcık kötü görünebilir. Özür dilerim ama hiç yoktan iyi gibi bence de.
Evet. Şimdi Mert beni davet et bakalım.
Evet. Futbol mu oynayalım, antrenman? Bence futbol. Ama siz antrenman da istiyor olabilirsiniz.
Evet.
O yüzden bir antrenman bir futbol. Ama me ama Mete antrenmanda yalnız daha iyi.
Davet et beni. Ben antrenmanda Mert, Mert bir kere yedi sıfır aldım.
Evet, çünkü antrenmanda ekranlarımız görünmüyor.
Evet. Fut, futbol ve futbol ve oyun kanalına gidebilirsiniz.
Rastgele.
Futbol ve adım artık kanalımın adı Futbol ve Oyun kanalı.
Evet.
Böyle yaptım ben adımı.
Ne ne yani? Ben bilmiyordum arkadaşlar.
Bu. Evet, ben de şimdi yaptım az önce.
Benim kanalıma abone olun yeterli.
Benimkini de abone olursanız sevinirim. Bu arada o kanalı yeni açtım. Şaka şaka.
Ne?
Met Oyuncu diye bir kanalım vardı ya.
Aha.
İşte bu onun adı. Onun adını değiştirdim.
Neyse. Birazcık da istiyorsanız izleyici, izleyicilerimiz kendi kendine falan konuşsunlar. Biz birazcık şuşalım.
Evet. Evet bakalım.
Futbol başlayınca şuşarıcı odaklanacağız çünkü. Yalnız bu bir buçuk saatimizi almıyor. Futbol gibi, gerçek hayat gibi çok çabuk zaman geçmiyor değil mi?
Evet bu arada arkadaşlar benim yüz birlik kalecim var.
Evet.
yüz birlik yani.
Anca dakika geçiyor. Neyse o zaman biz şuştuk.
Başla. Son anda aldı Mert ya.
Evet. Ay.
Taça çıktı.
Elime, elime tüküreyim. Çünkü elimle bastım.
Ne oldu? Oldu?
Faul ama fauldü.
Ben alaka ne bileyim. Nakata.
Fauldü. Bin kişi bana faul yaptınız değil mi?
<laughs> Hayır siz yüz kişi bana bir kişi.
Hayır, beş kişi faul yaptınız adamıma. Bak. Beş kişi faul yaptınız.
Hayır ne? O, o siyah şey oyuncular senin.
Ay.
Beyaz oyuncular senin.
Doğru.
Bana ne?
Benim üç adamıma faul yaptın. Ay iki adamıma.
Evet sen, sen benim bir adamım vardı onlarda.
O yüzden sana kayacağım. Kaymaya çalışacağım. Hadi lan tut tut kaleci. Ne atlıyorsun çocuğa? Kaleci olman gerekiyordu. Çünkü bilgisayardan zor birazcık değil mi?
Evet, bilgisayar, bilgisayarda oynamak bayağı zor. Hele hele Brawl Stars'a bilgisayarda gelirseniz acayip çalışmanız lazım.
Kaşıyor bazen.
Evet.
Ama bilgisayarın oyuncu bilgisayarı kaş, kaş oyuncu bilgisayarı ise kaşmayabilir değil mi?
Evet.
Ama pek bilmiyorum. Kaşmaz bence ya. Yok Y B C'minki mesela oyun bilgisayarı kaşmıyor. Sizinki de kaşmaz ama tam olarak bilmiyorum.
Evet. Ben de buradayım bu arada arkadaşlar.
Hadi hadi at.
Ha, tamam, benimmiş. Arkadaşlar bir kere benim kalecim mallık yapıp ağzından kendi kaleme gol atıyordu.
Evet.
Hmm. Piu.
Hatta ben Mete'ye bir keresinde gol attım. yüz birlik kalecisine, yüzlük kalecisine gol atamamıştım. Gol attım.
Hayır, şey offside oldu.
Ne o şartı?
Offside. Faul. Offside olmuş.
Ne?
Benimki de offside vermiyor, seninki de offside veriyor. Benimki de mallık yapıyor ama.
Kalecine faul yapacaktım. Abi niye oyuncuna faul yapamıyorum bir türlü? Rodri ile faul yapacaktım.
Ay.
Güzel. Ben tutmadım arkadaşlar bu arada. Kaleci kendi...
Kaleciler bu arada otomatik oynuyor. Aa bitti.
Uf, nasıl kapattım ada.
Ben var ya. <laughs> Ya atarım kafayı.
Mesela şey diyeceğim, ben bu futbolcunun zıpladığı kadar zıplar mıyım?
Yok o kadar değil, zıplayamazsın.
Yarımını yaparım ama değil mi?
Aynen. Bendeymiş maç.
Çünkü ben yüksek zıplıyorum birazcık değil mi? Kendi kendimi yere attım yanlış ana faul yapmak için. Al sana. Ay!
Taça çıktı. Taçın dibine Mert uzaklaştıra basma. O yoksa taça çıkıyor.
Ha. Teşekkürler söylediğin için. Neyse videoda söyleyebilirsin değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar belki her gün video gelecek ama belki.
Evet. Arkadaşlar bu arada bu benim günde ikinci videom. Bir günde. Bir saatlik videom da var.
Ben dün video çektim ve bugün falan. Bu sefer yanlış çıkarsa senden.
Hı hı.
Nasıl bana offside verebilir?
Verdim ne bileyim. <laughs> Ne verdi çalınıyor kendi.
Şu anda attığım çok zor bir gole offside yiyorum.
Evet.
Oha, beni mi çiğnedin sen az önce?
<laughs> Herhalde ne bileyim.
Hayır çıktı.
Ama benim doksan sekizlik oyuncum çıkıyor. Haaland giriyor ya.
Ne?
doksan sekizlik oyuncum çıktı.
Oha Haaland daha iyi bence.
Yo. Haaland doksan ikilik, bu doksan sekizlik. Aa.
Teşekkürler. Ya arkadaşlar nasıl değil mi?
<laughs>
Nasıl ama adamadım? Niye? Niye? Niye?
Çok komikti ya.
Dur hatta arkadaşlar ben sizin için bir kenara çekileyim. Siz daha iyi görün ekranı diye.
Ay çok abandım.
Çok abanırsın tabii.
Ay sen de çatı, taça çıkıyor.
Benden çıktı bu arada.
Ee, yemin ederim senden çıktı.
Yemin etme.
Yemin ederim. Ama yemin ettim.
Ya ya çok ileri gitti.
Yemin ettim ama gerçekten senden çıktı.
Hı, Allah. Uy beşik geçti.
Kim geçirdi?
Ben geçirdim.
Ama Mete'nin videosunda da ben sana geçirdim. Mete senin videonda.
Evet. Ama bir video ben yedi sıfır yaptım ama. <laughs>
Evet, Mete'nin bir saatlik e, yirmi dakikalık videosunu izleyebilirsiniz.
Evet. İzleyebilirsin, müthiş bir videodu. F C Mobile oynadık. Bir saat F C Mobile oynadık. yirmi dakikada ee, Brawl Stars.
Of kaleci teşekkürler. Taça çıkmadı.
Taça değil, alta. Taç diyor adam ya.
Yanlış benden çıkmadı.
Aynen senden çıktı. Pardon, benden çıktı.
Ya.
Senin Vila Edin Dzeko Vlahovic'in çıkıyor, Edin Dzeko geliyor.
Yanlış top bende olsaydı benden çıkabilirdi değil mi?
Evet. Haaland olabilir.
Oha nasıl gelip alıyorsun oğlum?
Oha.
Faul yok. Ne alaka?
Ne oldu? Offside herhalde.
Ne ki? Offside mı?
Hayır.
Ne şey faul? Bence faul yoktu Mete. Mete'yi gördüm.
Evet. Ay. Ama çok iyi vuruyor ben ya.
Evet de bazen tutuyor kalecim, bazen tutmuyor.
Aa iki sıfır yendim. Değil. Vay.
Antrenman yapmayalım.
Aynen ya.
Antrenman bir sonraki videoda gelecek.
Evet. Arkadaşlar bir sonraki videoda antrenman var.
Evet. Ee, antrenman mı?
Bir sonraki videoda.
Evet, bir sonraki videoda mı? İstek geldi mi?
Ya dur, daha yeni verdim.
Arkadaşlar beni bu futbolda eklemek istiyorsanız adım şu R R büyük R R R T
Büyük R. Büyük T. Bak.
büyük F miydi?
Küçük F.
Küçük F.
Arkadaşlar benim adım sadece M büyük.
R T F R T F.
Meteoroloji.
Ama siz onu istek almayın, ben adını değiştireceğim. Adını değiştire bir sonraki videoya kadar adını değiştireceğim. Bir sonraki video ne zaman gelsin? Bence yarın.
Yarın yarın bir sonraki video geliyor bu arada.
Ne? sekiz dakika olmuş. seksen dakika olamaz.
Sana bir şey söyleyeyim mi Mert?
Asla. Ne?
Sen yarın bütün gün iştesin. Oradan video gelecek.
Arkadaşlar ben niye Yarın bir yere gideceğim.
Evet. Ya.
Orada da video gelecek.
Evet, orada da video gelecek.
Nereye gittiğimi söyleme. Sürpriz videoda. dört yüz aboneye özel yapacağım.
dört yüz abone olursa Mert yarın sürpriz bir yere gidip videoyu çekecek.
Ne? Evet.
Sürpriz bir yere gideceksin ama. Sürpriz. Bunu söylemek yok. Mert o, onu videoda söyler. Arkadaşlar. Mert onu videoda söyler. Ama beni, benim bütün oyuncularım pazar, pazara gönderdi.
Benim oyun kaşıyor. İzleyicilerimiz de şu anda görüyordur değil mi arkadaşlar?
Evet, çok iyi. Çok iyi gökkuşağı yaptım bu arada.
Güzel. Arkadaşlarımız gökkuşağı görmemiş olabilir ama senin ekranından görmüşlerdir mutlaka değil mi?
Evet.
Hadi. Hayır. Hadi.
Oha, ne yaptın lan?
Kaydım sana. Ay!
<laughs>
Kalecine geldi top.
Bu arada arkadaşlar kalecim yüz birlik. Mert'in atamama sebebi bu.
Bence de evet.
Lan ya.
Üç, beni çiğnedin.
Ne için?
Oha, beni çiğnedin.
<laughs> Çiğnedi.
Al, beni çiğnediğin için sana faul yapacağım. Oha, nasıl uçtun öyle değil mi?
Hı?
Oha, nasıl yapıyorsun, sıyırıyorsun sen kaymamı.
<laughs>
Abi faul vardı orada.
Ne faulü? Ne faul? Bu arada faul olsaydı bu faul bana geliyordu.
Beni yere düşürüp ayağımla bir kez vurdun.
Ben ne alaka ya?
Bana öyle geldi vallahi. Ya bak bir de beni yere düşür. Hadi faul yapacağım, hayır. Nasıl yapıyor lan? Hayır.
Lan adamın burnuna geldi top nerede? Oy.
Al sana.
Taç.
Al sana.
Versene alsana versene. Neyse.
Şimdi benden çık.
Bir out'umu kullanayım mı?
Aa, Mete kalecini gördün mü? Kalenin içine girmişti.
<laughs> Gördün mü? Kalenin içinde diye geliyor. Oha.
O sırada kalenin içinden ben gol atınca, değil mi? Şu an hakem pişman olur değil mi? Ay hakem diyorum, kaleci.
Evet. <laughs> Pişman.
Nasıl yapıyorsun oğlum?
Bak gökkuşağı yapıyoruz ya.
Vallahi benden biri.
Gökkuşağı yapıyoruz ya Mert.
Senin kafandan.
Mert gökkuşağı yapıyoruz ya.
Evet.
Aynı tuşla. Aynı tuşla farklı farklı şeyler çıkıyor bazen. Bazen gökkuşağı çıkıyor. Bazen
Oo, bir hareket mi yaptım ben az önce?
aynen hareket yapıyorsun onunla.
Abi nasıl yaptım ben o hareketi?
Aa, bitti maç.
Aa, bitmedi. İkinci yarısına geçiyoruz.
İşte pardon. Ben birinci yarı bitti diyorum ya. Fenerbahçe'nin galiba.
Ama birinci yarı bitti.
İşte birinci yarı. İlk yarı o. Birinci yarı değil.
Al şunu o zaman. Al ilk başından faul. Faul. Faul gelsin ilk başından. Oha gelmedi. What?
Senden çıktı bence. Oha, hareket yaptı. Oha.
Ay ya. Manyak.
Çıkmadı en azından.
Fişek gibi yapıştırdım. Ay.
Ay, tuşlar giderdi yanlış yol şeydi değil mi?
Ya ne oldu? Ben bu arada bak. Ben de R T F yerine Fla yazıyor.
Fula mı?
He. Fla diye bir takımla oynamıştım da. Ee, takım takım başkaydı ama Fla diye adı var. Adı Fla'ydı.
Dur. Az önce yanlışlıkla bir şey yaptım ben herhalde.
Ya ben ben <laughs> taca çıkıp dışına çıkmışım. Taca çıkmışım.
Oha, şut diyor. Şöyle abandım bayağı bir hayır.
Adam abanıyor ya.
Yanlış kale, kaleden kaleye abanabiliyor muyuz? Bizim kaleden tam.
Yok. İmkansız.
O zaman top daha mı çok gider, daha mı az, aynı mı?
Daha az.
O faul değil.
Ne faul diye diyor.
Her şeyden faul değil.
Ay sen.
Bana faul ver. Teşekkürler.
Ya ben şu adama veriyorum.
Yo, bana verdin.
Ya sana vermedim.
Vallahi bana verdin. İzleyicilerin de görmüş olması lazım. Bence.
Benim bu arada benim kanalıma giderlerse görürler.
Ne kanalı?
Benim kanalım var ya.
Ha evet. Hayır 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 hayır. İzin vermiyorum golüne.
Faul.
Faul yok.
Ne ne faul yok ya.
İyi sen de bana gol faul yap. Zaten olmayacak. Ben sana yaptım ya. Bence hakem haksızlık yapmaz değil mi?
Evet. Çok iyi çıkardım.
Gitmişsin.
Oha oraya kadar gitti mi? Bu düşünsene ama boş kale <laughs> atamıyormuşum.
Aa nasıl?
Aa bitti maç bitti.
Ama sıfır sıfır bitti değil mi?
<laughs> Ya abi. Ama bu arada arkadaşlar uzatmalar olması gerekiyor. Uzatmalar yok bu oyunda.
Evet.
Adam uzatmaları koymamış.
Ama belki ki birinci de alabilir. Şansa göre.
Sana bir şey söyleyeyim mi Mert?
Ne?
Mesela arkadaşlık maçına girmedi, girmediğimizde uzatmaları veriyor.
Aa. Kaçıncı dakikadayız arkadaşlar?
on dört.
on dört. on dört saniye kaç saniye?
elli.
elli üç, elli dört.
Ya sen önceden başladın çünkü.
yirmi dakika yapalım bu videoyu.
Olur.
Yoksa yarım mı saat?
Bir, bir yarım saat olsun.
Abartma ama sen de. yirmi dakika yapalım hadi, isteği kabul et.
Ben yirmi de hayır otuz dakika yapalım bence. Allah yanlışlıkla reddet dedim.
Allah senin.
Belamı vermesin.
Ya.
Kabul et. Öyle dönersen tabii reddedersin.
Ya dur da.
Boş dönme dönme.
Hayır dur, sana doğru döneceğim tamam. Oy benim kırıldı ya.
Niye?
Şuraya vurdum çünkü.
Ha. Kabul et.
Ee, dur daha gelmedi.
Geldi mi?
Dur. Ha geldi şimdi.
Gel tamam.
Geldi yok gelmemiş. Ben böyle sana <laughs> bakınca bir anda.
Beni boş ver.
Aa geldi.
Kabul et.
Bir dur şu R T F gitsin, gitsin, gitsin göremiyorum da. Tamam. Kabul ettim.
Kaç dakika şimdi? on beş elli altı. elli yedi, ne çabuk geldik ya.
Harbiden ben de hiç anlamadım. Dakikalar hızlı geçiyor çünkü.
Saniyeler. Şalise mi bu saniye mi? Neyse biz şey almayalım.
Salise yok.
Neye?
Ö- önemi almayalım. Önemi.
Hayır.
Ne almayalım <laughs> unuttum ben.
Şimdi. Aa, kaleci seninle, hakem de seninle.
Hayır her şey benimle değil.
Aa, hakem.
Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi yüz birlik kaleci yazıyor orada. O benim takımım.
Bak, bak benim takımım. İlk sen mi başlıyor bu sefer?
Hayır. Hep sen başlıyorsun.
Bir de benim yuvarlak oyuncum var.
<laughs> Yuvarlak evet.
Çok garip. Belki ben de kendi videolarımı izliyorum bazen. Bazen derken çok az izliyorum.
Oha.
Oy!
Oha nereye gitti lan?
Arkadaşlar bir an hem sinirlendim gol atacak diye. Onda
Ya maksimum bu kadar mı atıyorsun ya? Sağ ol.
ben sana şalı göstereceğim. Şal. Faul olmalıydı bence.
Evet. Hatta faul olmamalıydı. Hatta olmalıydı.
Oy.
Sanki sanki oyuncak kaleciymiş gibi oldu. Ya ne biçim atıyorsun ya? Oha. Boşa taşı atmazsın yani.
Bence de arkadaşlar. Dur hatta ben şöyle sanayım. Arkadaşlarımız daha iyi görsün. Sadece elim dursun. <gasps> Mete bana gol atmaya gidiyormuş. Ben izleyicilerle ilgilenirken. Buradan alabiliyor mu? Sen kalecimden alabiliyor muydu?
Alabilirim.
<gasps> Aa, faul mü oradaki?
Hayır. Kendimiz düştük.
<laughs> Birbirimize mi takıldık?
<laughs> Evet başka neydi? Elleme kanka tamam. Size rahat rahat geçiyorum. Geçiyordum.
Hemen çıkacak.
Çıkmadı ki. Ben nereye koyuyorum?
Hadi.
O basma o kadar yakından sen de.
Ben vuramıyorum ki, benim oyun kasıyor.
Emin misin? Aa, rakibin internet bağlantısı geçidi şitası tekrar bağlanmaya çalışıyor.
Eminim.
On bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, üç, üçte oldum.
Ben de olmadı. Lan bir dur, beni bekle.
Beklemeyeceğim. Bot oynasın şimdi.
Ulan. Sattı.
Aa, maçı yenmeye çalışıyor şurada.
Salak.
Gol atacaktım. Sen oynuyor musun?
Salak.
Sen mi oynuyorsun?
Hayır ben oynamıyorum.
Sen mi oynuyorsun?
Bağlantı koptu diyor. Bak.
Seni bot mu oynuyor?
Evet beni bot oynuyor, görmüyor musun? Senin de bot oynuyor şu an.
Ne? Yo, beni bot mot oynamıyor.
Az önce seni oynuyordu bu arada.
Bir saniyeliğine mi?
İki dakika.
Bazen beni bot oynayabiliyor mu?
Evet.
Çünkü oyun tuşuna basmazsak bot oynuyor. <gasps> Bir an sinirim başladı. Teşekkürler. Bak. Aa, birinci yarı bitti. Belki bak birinci yarıda. Arkadaşlar videoyu bitirelim mi beş?
Hayır. Bu maç bitsin tekrar davet edersin.
Ne? İyi.
Ben seni izliyorum şu an.
Sen videoyu durdur. İzleyicilerimiz senden sıkılmasın.
Tamam. Arkadaşlar ben birkaç dakikalığına durduruyorum. Geleceğiz. Duydu. Durdu.
Arkadaşlar videoyu durdurdum. Mete ben hala durdurmadım. Hadi gol.
Aa!
Ne oluyor be?
Salak nereye girdin?
Dur arkadaşlar ben halledeceğim. Bir daha F C Mobile'e girelim. Bizi bot oynuyor. Gol atacağım diye çok heveslendim arkadaşlar. Ondan olabilir.
<laughs> Yanlış yere bastı.
Dur belki benim de maç biter.
Evet. Ama bir...
İkimizin maçı bitince
Aha. Senin maçın da bitti, benim de.
kaçıncı dakikadayız? yirminci. Son kaç maç oynayalım? Bence iki maç yeter.
Bence on maç.
Abartma sen de. Ee, yarım saat dedik. Yarım saat kaç dakikaydı? otuz mu? otuz beş mi?
Evet, otuz dakika.
İyi biz otuz. Arkadaşlar biz on dakika sonra gidiyoruz. Değil mi?
Yo ben ben on bir dakika.
Ne? otuz bir dakika.
Evet benim on dokuz. on dokuzda. Benimki şimdi on oldu.
Tam videonu başlat.
Başladı zaten.
Benimki yirmi bir dakika. Ben daha çok çekeceğim. Yapacak bir şey yok.
Hayır. Neyse tamam.
Ben daha çok çekeceğim. Yapacak bir şey yok.
Gelen kutusunda bir şeylerim var senin.
Boş ver. <coughs>
Davet et beni. Bir tane zar zor maç yaptık. O da da.
Evet.
O da bitti.
Bu ne?
Hayır, ben çevrim dışı değilim ki.
Emin misin?
Değil, eminim. Bak.
Mesaj yok.
Hı.
Haritaya oynayalım. Biz videoyu kapatalım bence.
Evet arkadaşlar, video bitti.
Ho- Evet çünkü olmuyor. Bir daha deneyelim şu an.
Evet.
Şu an bir daha.
Bir daha. De.
Yok arkadaşlar, o zaman bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz.